Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın pür koton ipliğiyle hazırladığım, yapımı oldukça kolay olan çok güzel bir altıgen motif yapımı tarif edeceğim. Şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Bu motifi ben ünlü bir markanın çantasından çıkarttım. Yine çantanın şöyle görselini ekrana eklerim, oradan bakabilirsiniz. Bu motifle çok güzel çantalar hazırlayabilirsiniz. Çantanın dışında bluzlar, hırkalar, battaniyeler, kırlentler, yani aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir motif oldu. Bakın bir de böyle farklı rengini çalıştım. Ben çantanın renklerinden esinlenerek bu renkleri hazırladım. Sizler istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İlla ki rengarenk olmak zorunda değil. Tek renkli olarak da bu çalışmayı rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Bütün detayını da adım adım sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Motifimizi tarif etmek için içeriği %100 pamuk olan spagetti yarnın pür koton ipliğini kullanacağım. Tığ numaram da 3 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halkayla başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkayla başlangıcımızı yaptık. Eğer sihirli halka bilmiyorsanız eğer 4 zincir çekerek de ya da 5 zincir çekerek de başlangıcınızı yapabilirsiniz. Bu elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre değişecektir zincir sayısı. Şimdi bir tane zincirimizi çektik sihirli halkamızı yaparken bu zinciri 2, 3'e tamamlıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Halka içerisine batıp ilmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturduk. 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak halka içerisine batıp ilmek çıkardık. Bakın 3 ilmeğimiz var, doluyoruz. İlk ikisini çekip 2 ilmeği bekletiyoruz. Başlangıçta zincir çektiğimiz için bir tane trabzan ördük. Şimdi bundan sonra ilmekleri bekleterek ikili trabzanlı fıstıklar oluşturacağız. Şimdi iki ilmek beklerken doluyoruz. Tekrar halka içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. Doladık. Yine ilk iki ilmeği örüyoruz. 3 ilmeğimiz var. Doladık. Üçünü tek seferde topluyoruz. 1, 2 zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Halka içerisine batıp tekrar ilmek çıkardık. İlk iki ilmeği örüyoruz. 2 ilmek bekliyor. Doladık. Halka içerisine batıp ilmek çıkardık. Yine ilk iki ilmeği ördük. Şimdi 3 ilmeğimiz var. Doladık. Üçünü tek seferde toplayarak böyle ikili fıstıklar yaparak arada da 2 zincir kullanarak toplamda 6 fıstık noktamız olacak. Hemen istiyorum ki bunu 6'ya tamamlayalım. 1, 2, 3, 4 arada 2 zincir.
İlk iki ilmekleri alarak iki kez batıp 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. 2, 4, 5. Şimdi sonuncusunu yapıyoruz. Bakın 6. noktayı da tamamladık. Şimdi sihirli halkadan kısa kalan ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekip bu orta kısmı kapatıyoruz. Şimdi bitişi yapmak için iki zincirimizi çekiyoruz. Buradaki bakın ilk fıstıklı noktayı zincir ve trabzan atlayıp iki zincirlik boşluğa batıp kısa ipi de tığımızın üzerinde tutarak bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği diğer ilmekten kaydırarak burada da bir zincir çekip ilmeği şöyle birazcık esnetiyorum ve ilmeğin ortasından ipimi kesip yumaktan gelen ilmeği çıkartıp bu zincirde sıkılıyorum. Şimdi şu iki tane ipi bir sonraki sırada gizleyeceğiz. Bakın böyle hafif içeri doğru toplanıyor gibi olabilir ama bu bize korkutmasın. Şimdi bir sonraki sırada artışlar yaptığımızda otomatik olarak örgümüz açılmış olacak. Şimdi bir diğer rengimi alıyorum. Bir zincirle bir ilmek oluşturarak başlayacağız. Bir zincirle bir ilmek oluşturduk. Tığımızın başına ipimizi doluyoruz. Şimdi istediğimiz herhangi bir boşluktan başlayabiliriz. Şöyle şuradaki bakın herhangi bir iki zincirlik boşluktan başlayalım. Batıyorum. İlmek çıkardım. 3 ilmeğim var. Doluyorum. Önce ikisini birlikte örüyorum. 2 ilmek beklerken şu kısa ipi gizleyerek örmek istediğim için şöyle araya alıyorum. Kalan 2 ilmeği de birlikte örerek ikili trabzan ördüm. Doluyorum. Aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan daha örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Doladım. Aynı boşluğun içerisine gelip 2 tane ikili trabzan örüyorum. 1, aynı boşluğa 2. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan, 2 zincirlik boşluğa ördük. Doluyoruz. Arada hiç zincir yok bakın. Direkt doluyoruz trabzandan sonra. Bir diğer gelen 2 zincirlik boşluğa batıp şu pembe ipi de burada yeteri kadar gizledik. Bunu sonra kesebiliriz. 2 zincirlik boşluğa batıp 2 tane ikili trabzan, 2 zincir doluyoruz. Aynı boşluğa tekrar 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Arada hiç zincir yok. Direkt doluyoruz. Gelen 2 zincirlik boşluğa 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Tekrar doladık. Bakın şimdi şu kısa ipleri de gizlemiş olacağız. Sıradaki gelen 2 zincirlik boşluğa batıp 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan şeklinde ilerlemiş olacağız. Bakın böyle 6 tane köşe noktamız olacak. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Sıra bitişini ve yeni rengi geçişi bir kez daha sizlerle paylaşalım. Bakın sıramızın sonuna geldik. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzanımızı ördük. Şimdi buradaki ilk trabzanın tepesine batıp ilmek çıkarıyoruz. Diğer ilmekten kaydırıp bir tane zincirimizi çekip burada ilmeği yeteri kadar uzatıyorum. Şöyle bir miktar bakın tam ortasından kesip şöyle kısa bir ip bırakmış oluyorum. Bu zincirde iyice sıkılıyorum. Sonraki sırada bu ipi gizlemiş olacağım. Bu arada şu ipleri yeteri kadar gizlemiştim. Bunları kesip temizleyebilirim ya da motif bittiğinde de bu işlemi yapabilirsiniz. Çünkü ipleri gizleyerek örüyoruz. Direkt kesip çıkarttığımızda bir problem olmayacaktır. Çünkü zincirle bitiş ve başlangıçlar yapıyoruz. Şimdi yeni sıraya geçeceğiz. Yeni rengimi alıyorum. Bunu isterseniz iplik kopartmadan da devam edebilirsiniz. Direkt, yani renk değiştirmeden tek renkte çalışılabilir. Yeni rengimi aldım. Bir zincirle bir ilmek oluşturup tığımın başına ipimi doladım. Şimdi yine herhangi bir köşeden başlayacağım. Hemen şuradaki iki zincirlik boşluğa batıyorum. İkili trabzanla başlangıcımı yapıyorum. Alt sırada göstermiştim nasıl yaptığımızı. Şimdi iki tane ikili trabzan örüyorum. İki zincirlik boşluğa. Bu artık hep böyle devam edecek. İki zincir çekip tığımın başına doluyorum. Aynı boşluğa gelip tekrar iki tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi sadece bu köşelerde iki zincir kullanıyoruz. Aralarda trabzan arasındaki geçişlerde zincir hiç yok. Bakın tığımın başına doluyorum. Son iki tane ikili trabzanı ördükten sonra. Şimdi bakın şu arada bir boşluk var. 2, bakın trabzan arasında geçişte bir boşluk var. Bu boşluğun içerisine batıp iki tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2. Doladım. 2 zincirlik boşluk geldi. Şimdi bu iki zincirlik boşluğa batıyorum. 2 tane ikili trabzan, alt sırada yaptığımız gibi 2 zincir doluyorum. Aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. 2 zinciri gördüğüm zaman hep bu işlem devam edecek. Bu 6 tane bu köşeden 6 nokta hep muhafaza ederek bunu büyütmüş olacağız. Aralarda da böyle trabzanlarımız gelecek. Bakın trabzanı yaptıktan sonra hiç zincir yok. Direkt doluyorum. Ara boşluğa, köşelerdeki ara boşluğa, ortasında kalan boşluğa batıp 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 zinciri gördüğümde hemen 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Bakın bu sırayı da şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde tamamlayacağız ve bir sonraki sıraya birlikte devam edeceğiz. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki 6. köşeyi de oluşturduk. Doluyoruz. Şimdi bu iki köşe arasındaki boşluğa batıp 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Yine ilk trabzanın şöyle tepesine batıp ilmek çıkarıp kaydırma yapıp bir zincir çekip ilmeği yeteri kadar esnetiyorum. Ve şöyle ipimi ortasından kesip buradaki zinciri mutlaka şöyle sıkılıyorum. Şimdi yeni bir sıraya geçeceğiz. Aslında bundan sonra hep aynı işlem devam edecek. Farklı bir rengimi alıyorum. Ben her sırada renk geçişi yaptım. Sizler isterseniz 2 sırada bir, 3 sırada bir de renk değiştirebilirsiniz. Tığımın başına ipimi doluyorum. Yine aynı şekilde başlıyorum bakın. Şu köşeden başlayalım. 2 zincirlik boşluktan 2 zincirlik boşlukta yine 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan örerek bakın köşeye yine köşe örerek başladık. Şimdi burada bakın iki tane duran trabzan var. Şu ara boşluklarına, trabzan grupları arasındaki boşluklara batacağız. Bu boşluğa batıp hiç arada zincir yok. 2 tane trabzan örüyorum. Doladım. Bir diğer bakın iki trabzan atlayıp şu aradaki boşluğa batıp bu sayılar bakın önce 1, 2, sonra 3 olacak bir diğer sırada. 2 tane trabzan grubunu örüyorum. Şimdi köşe geliyor. Doluyorum. Bu arada alttaki ipi de gizlemiş oluyorum. 2 zincirlik boşluğa 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Yani köşede yine aynı işlemi yapıyoruz. Bakın bu motifte zincir sadece köşelerde var. Ara geçişlerde hiç zincir yok. Sadece köşelerde 2 zincir çekmiş oluyoruz. Doladık. Ara boşluğa batıyorum. Bakın hemen trabzan grubu arasındaki boşluğa batıp 2 tane ikili trabzan doluyorum. Bir diğer bakın 2 trabzanı geçip ara boşluğa batıp tekrar 2 tane ikili trabzan doluyorum. 2 zincirlik boşluk geliyor. 2 zincirlik boşluğu gördüğümde de 2 trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan örmüş oluyorum. Bakın şöyle gösterelim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın sıramızı tamamladık. Son iki tane trabzanımızı da ördük ara boşluğumuza. Burada geliyorum ilk trabzanın tepesine batıp yine kaydırmamı yapıp bir zincirle ilmeğimi sıkılayıp yeteri kadar ilmeği uzattıktan sonra bir miktar kısa ip bırakıp bakın ilmeğimi sıkılıyorum. Şimdi artık son sıramıza geçiyoruz. Dış kısmında açık renk kullandım. Şimdi burada bir zincirle ilmeğimizi oluşturup başlıyoruz. İstediğimiz bir köşeden başlayabiliriz. Bu kez şuradan başlayalım. Hemen iki tane ikili trabzan, alt sıranın birebir aynısı. Ama yeni başlayanlar için böyle göstermekte de fayda var. Bakın alttaki işlemleri birebir tekrarlayacağız. 2 zincirlik boşluğa 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan ördük. Burada ikili trabzan grubunu geçip bakın trabzan grupları arasındaki geniş boşluğa batıp 2 tane ikili trabzan örüyorum. Doladım. Arada hiç zincir yok. 2 trabzanı geçip ara boşluğa batıp 2 tane ikili trabzan doluyorum. Yine 2 trabzan grubunu geçip ara geniş boşluğa batıp 2 tane trabzan örüyorum. Doladım. Sonra beni 2 zincir karşılıyor. Hemen bu iki zincirin içerisine 2 tane trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın artık bundan sonra örmeye gerek yok. Baktığımız zaman bakın burada hep çift battıktan sonra ikili köşe noktalarını 6 tane köşeyi pembe rengimizle elde ettikten sonra 6 tane köşe hep sabit kalıyor. Fakat şu aralara 2 tane trabzan gruplarını ekliyoruz. Bu trabzan grubu da bakın ilk noktada 1, sonra 2, sonra 3'e çıkmış oluyor. Bu motifi daha büyük yapmak isterseniz yine aynı mantıkla büyüteceksiniz. Hep bu 1, 2, 3, 4, 5 diye şu aradaki tekli gruplar, ikili trabzan olan noktalar birer birer artarak Motifimiz büyümüş olacak. Şimdi yine aynı şekilde motifimizi bitirip işlemi tamamlamış olacağız. Bakın bitmiş halinde şöyle sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel bir motif. Hemen santim olarak ölçüsünü de vermek istiyorum. Bu sivri olan uçtan ölçeceğim. 11,5 santim. Bakın benim motifim 11,5 santim oldu. Şu düz kenarıysa sivri olan kısmını ölçtüm. Bakın şu düz olan noktaysa 10 santim. Ölçüler, verdiğim ölçüler sizin ölçünüzden belki biraz az, belki biraz fazla olabilir. Bu da örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. Bunu da belirtmekte fayda var. Motifimizin tarifi de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.